Herkese merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle her hafta ortasına yaptığımız gibi hafta başından ortasına kadar en çok para girişi olan hisseleri sonrasında teknik analizleriyle birlikte değerlendiriyor olacağız. İndikatörlerime göre al veren hisseleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada paylaştıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatırım. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Bu videoları çekmekteki e, bütün motivasyonum aslında bu. Biliyorsunuz ben bu videoları kendim için yapıyorum. Ben on beş yıldır sektörde çalışan bir makine mühendisiyim. Ve bir yandan da kazançlarımı yatırıma dönüştürerek sizlerle de yaptığım analizleri buluşturmaya gayret ediyorum. O yüzden bir beğeni, bir yorumu çok görmezseniz sevinirim. Videonun devamında da katıla bana destek olan dostlarımın sormuş olduğu hisseleri incelemeye devam ediyor olacağım. Hatırlarsanız hafta başında bir kısmına baktık. Hepsine bakamamıştım maalesef. E, zaman yetmemişti. Videolar e, çok uzun olduğunda da e, sizin başınızı çok ağrıtmak da istemiyorum. O zaman daha fazla uzatmadan genel anlamda önce bir BIST yüze bakalım. Sonra da hafta ortasına kadar bu hafta içerisinde en çok para girişi hangi hisselerde olmuş, hangi kurumlar almış, satmış beraberce değerlendirelim. BIST yüze baktığımızda BIST yüz şu anda gördüğünüz gibi biraz geri çekilmeye başladı. dokuz bin beş yüz altmışları görüyor. Ben piyasa kapanmadan çekiyorum bunu. Herhangi bir alım yapmak isterse e, katıla üyelerim e, o işlemleri yapabilsinler diye. Akşam yirmi kırk beşte herkesle buluşturuyor olacağım. O yüzden fiyatlar biraz farklı olabilir sizin izlediğiniz saatte. Ama unutmayın, tüm hafta boyunca toplandı bu hisseler, alındı. O yüzden değerli olduğunu düşünüyorum. Diğer günlerde de bir hareketlilik olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi geri çekilmeler e, devam ediyor. beş bin, e, dokuz bin beş yüz seksen bin üzerinde kalmak önemli görünüyor teknik anlamda. Yalnız R S I başını aşağı indirmiş, alımların momentumu da bayağı azalmış duruyor. Dikkatli olmakta fayda var. Yeni bir hisse alırken diplerinde değilse biraz daha beklemek, gözlemlemek faydalı olacaktır. Ama bu dönemde endeks bu şekilde geri çekilmeye devam etse dahi gidecek hisseler de muhakkak olacaktır. Zaten hedefimiz onları tespit edip onlarla ilgili işlem almak ve e, kısa vadede birkaç günde, birkaç haftada güzel getiriler elde etmeyi başarabilmek. İsterseniz hemen e, bir para girişleri tarafına geçelim. Şimdi ben her zaman yaptığım gibi gördüğünüz gibi pazartesi günü ayın on ikisinden itibaren olan, e, tarih aralığında üç kurumu baz alarak böyle bir <clears throat> veri oluşturuyorum. Şimdi peki bu veri de şöyle birazcık küçültürsek, e, bir yandan hepsini de görmenizi istiyorum. Evet, şu anda biraz daha güzel gözüktü. Şimdi burada gördüğünüz gibi en çok, e, para girişi olan hisselerden bir tanesi Tera, ikincisi Petkim, üçüncüsü Turex, dördüncüsü Sasa ve Bimaş diye de devam ediyor. Para giriş çıkışlarında en çok para çıkışı olan hisse ise Akbank, Aselsan, Türk Hava Yolları ve Enkay olarak karşımıza çıkıyor. Para girişleri Aselsan'da çok fazlaydı hatırlarsanız, yavaş yavaş Para çıkışı tarafına dönmüş durumdayız. Akbank'ta da satışlar güçlenmiş. Türk Hava Yolları da satışta şu anda Enka'yı da yükselmişti. O da bir satışa geçmiş gibi duruyor. Peki şimdi biz alım olanlara bir bakalım. Tera e, şir- şirketinde en çok alanlar tabii Tera Yatırım, İş Yatırım, Ziraat Yatırımken en çok satanlarsa Bank of America, A bir Capital ve Info Yatırım olarak karşımıza çıkıyor. Petkim'e baktığımızda yine yatırım, finansman, Tera Yatırım, Bus Yatırım gördüğünüz gibi alınan miktarlar, net miktarlar e, yatırım finansman tarafından on dokuz milyonun üzerinde, sekiz nokta yedi milyon Tera'da var. Bus Yatırım'da iki nokta dört milyon, Bank of America Yatırım'sa altı nokta yedi milyon satmış, Global Menkul beş nokta sekiz ve Ahlatçı Yatırım'da dört nokta yedi satmış. Şimdi şunları genel olarak toplayacak olursak yirmi dokuz ediyor bu taraf. Diğer tarafsa on beşe denk geliyor. Yani alan taraf aslında biraz daha baskıcı çıkıyor gibi gözüküyor. Turex'e bakalım. Turex tarafında Yapı Kredi Yatırım, A bir Kapital, Şeker Yatırım varken satıcılarda Garanti, Colendi Menkul ve Ziraat Yatırım var. Ve Sasa'ya bakalım. Sasa'nın geri çekeceğini konuşmuştum zaten. E, oradaki duruma da bakabiliriz. İş Yatırım var birinci alımda. Tacirler, Yapı Kredi Yatırım diye devam ediyor. Satanlar da Info Yatırım, Deniz Yatırım, Bank of America Yatırım diye devam ediyor. En son bir de BİMAŞ'a bakalım beşinci sıraya. Bank of America alı, e, e, Bank of America alıcı tarafında, Ak Yatırım, Tacirler, bunlar da alıcılar tarafında. Gördüğünüz gibi net adetler de bu şekilde. Satanlarda ise Ünlü, Global ve İş Yatırım var. Peki isterseniz gelin bir sırayla şu hisselere bir bakalım. İlk durumları nelermiş diye, bize bir potansiyel sağlar mı diye. Şimdi Tera'ya baktığımızda Tera ciddi bir yükseliş gösterdi ve e, burada indikatörlere göre her seferinde de satarak yükseltmeye devam ediyorlar gibi gözüküyor. Ben bu tarz şirketlerde dikkatli olmak e, tarafındayım. Yani gerçekten bu şirkette terste kalmayı göz önüne alarak e, bir alım yapmak istiyorsanız alabilirsiniz. Ben genellikle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu hisseleri tercih etmiyorum diye tekrar söylemiş olayım. İkinci sırada Petkim vardı. Petkim'e bir bakalım. Petkim çok kötü bilanço açıkladı. Ama en dibi de görmüş gibi de gözüküyor. Zaten şimdi Petkim'in grafiğine baktığımızda bir yüklensin grafikte. Burada da bir geri çekilmenin başladığını görüyoruz aslında. Biraz daha bekliyorum. Gördüğünüz gibi alım momentumu yavaşlamış. Ee, burada görüldüğü gibi bu şekilde kapatırsa piyasayı ilk ince seviye on yedi yirmi dokuzlar. Oradan daha aşağı iner mi beraberce gözlemliyor olacağız.
Bir diğer şirket Turex'ti hatırlarsanız. Turex'e de bakalım. Turex'te de ciddi bir yükseliş ve sonrasında geri çekilme var ama geri çekilme o kadar güçlü ki bakın bir yerde zaten Turex'e bir alım gelmiş. Genellikle böyle hisselerde alımlar gelse dahi e, çok dikkatli olmakta fayda var. Yani size şu seviyelerden aldırıp bu seviyelerde sizi terste bırakıp ciddi zararlara düşürebilirler. Aman dikkatli olun diye tekrar bir uyarmış olayım. Sasa'ya bakalım. Sasa tarafında Sasa'nın geri çekeceğini söylemiştim. Teknik anlamda artık e, zorlanıyor gitmekte diye. Şimdi burada geri çekilmede gördüğünüz gibi Fibonacci rakamlarında sıfır altı yüz on sekize geldik. Yani üç altmışlar seviyesine geldik. Burada eğer e, tekrar bir toparlanma olacak ise gördüğünüz gibi satışlar da azalmaya başlamış. sıfır yedi yüz seksen altı olan üç kırklar seviyesine doğru da geri çekilme ihtimali var. Çekilmeyebilir. Ama buraların altına çok geri çekilmemesi gerekiyor. Zaten R S I'da da aşırı satış bölgesine geliyoruz. Ben burada herhangi bir alım yapmayı uygun görmüyorum. Yine yatırım tavsiyesi değil, bir dönüş olup olmadığını görmek isterim. Eğer bir alım yapacaksa. Çok e, umutlanmayın diye şimdiden söylemiş olayım. Peki son olarak BİMAŞ'la devam edelim. BİMAŞ'taki durum ne bakalım. BİMAŞ gördüğünüz gibi bu üçgeni kırıp yukarı doğru gidebilir diye konuşmuştuk. Burada ilk dört yüz doksan üç yetmiş beşlerin üzerinde kalması önemliydi. Burada şu anda yatayda biraz para girişleri var ve güç toplamaya çalışıyor gibi de gözüküyor. Ancak önünde büyük direnç bölgeleri var. Unutmayın beş yüz üçlere kadar gelebilir diye söylemiştim ki nitekim o seviyeleri de gördü. Şu an e, bir karar aşamasında gibi görünüyor. Zaten bir önceki gün bir doji yapmış fark ettiyseniz. Yani buradan yukarı devam mı tamam mı diye. Eğer yukarıya gitme e, şansını bulursa beş yüz otuz yediler üzerindeki ilk direnç seviyesi olarak gözüküyor. Ama momentuma baktığımızda alışların yavaşladığını görüyoruz. R S I'ın da benzer şekilde aşırı alım tarafına geldiğini de görüyoruz. Anlayacağınız şu anki para girişi en çok olan hisselerdeki potansiyeller aslında değerlendirilebilecek çok büyük seviyelerde en azından teknik analize gö- göre gözükmüyor. Peki şu satış yiyenlere bir bakalım isterseniz. Akbank, Aselsan ve Türk Hava Yolları'na. Akbank'a baktığımızda Akbank diplerinde gözüküyor biliyorsunuz ve şu bölgelerde de bir alım gelmişti. Biraz daha yüklensin bekleyelim. Evet, burada.
Şimdi genel olarak bakıldığında bir satış yiyor, maalesef satış yiyor ama fiyatı da çok fazla düşmüyor fark ettiyseniz. Genellikle bankalarda güzel bir haber gelmeden önce böyle yatay bir süreç oluşuyor ve sonrasında bir toparlanma oluyor. Burada da gördüğünüz gibi Akbank'ın bu yatay sürecin devam ettiğini görüyoruz. Olur da bir sonraki P P K toplantısında faiz indirimiyle ilgili bir veri gelirse, çünkü e, gelen veriler enflasyonun biraz daha soğumaya başladığını da söylüyor. Ama tabii hiç belli olmuyor biliyorsunuz, e, ve bankalar şu an diplerinde diye tekrar hatırlatmış olayım. E, buralardan ne zaman tekrar bir yükseliş trendine gelirler? Bu tamamen enflasyon verileri, çalışan verileri, e, ve sokaktaki, e, genel olarak ürünlerin fiyatlarıyla ilgili oluyor. Ve tabii siyasal belirsizlik ve siyasal konularda etkiliyor diyebiliriz. Trump'ın Türkiye'ye gelmediğini açıklaması mesela bugün, e, bir anda o zaman, e, Rusya ben de gelmiyorum ma getirdi gibi biraz böyle, e, bu tarz haberler bizi negatif olarak da etkiliyor. Dediğim gibi siyasal tarafta bayağı bir etkileniyor şu an bizim borsamız ama sadece biz değil, Türkiye değil, e, Amerikan borsaları da bu konuda etkileniyor farkındaysanız. Trump bir anda vergici Trump'tan, e, uzlaşmacı ve, e, enerji ve, e, teknoloji konularında destekleyici Trump'a doğru dönüşüyor. O yüzden de o borsalarda biraz gitmeye çalışıyor gibi ama oralarda da bir kar realizeleri kısmı da yakın olduğunu düşünüyorum. İndikatörler artık S O S veriyorlar. O tarafta da katıda herhangi bir alım yapıyorsam hemen arkadaşlarla paylaşıyorum ki alım yaptık. Onu da söylemiş olayım. Akbank tarafı da böyleydi. İsterseniz bana sorulan birkaç tane soruyla başlayalım. Aygaz sorulmuştu. Aygaz'daki durumu inceleyelim. Aygaz bir düşüş trendinin içerisinde ve trendin yüz yirmi bir nokta iki seviyelerinden dönüş verdi. Şu an yatay bantta hareket ederken fark ettiyseniz alımların momentumu biraz zayıflamış ve R S I orta bantta biraz sürünüyor gibi duruyor. Ama, e, buradan güçlendiği ve alımlar geldiği takdirde yüz kırk altı nokta altı seviyelerini en başta görmek isteyecektir. O seviyeleri bir baz alacaktır. Ama daha sonrasında gördüğünüz gibi o düşen trendi kırmamız gerekiyor ki yüz altmış birler hedefine gidelim. Aygaz ama diplerinde gözüküyor. Tekrar söylemiş olayım ve temettü olarak da güzel bir temettü veren şirket. Diğer sorulana bakalım. DESA var.
DESA'da da şöyle genel baktığımızda DESA normalde halka açık lotları derli toparlı olan bir şirket. E, hatta takaslarını benim takip ettiğim her seferinde de kazanç sağlayabildiğim şirketlerden biri. Şimdi genel olarak baktığımızda bakın satışların geldikten sonra ne kadar geri çekildiğini beraberce bir gözlemleyin bakın. Ciddi anlamda bir satış gelmiş, yüzde ellinin üzerinde düşmüş. Şu an toparlamaya çalışıyor, yüzde kırk iki eksilerde hala. Ve bu bölgede bakacak olursanız hemen şurada bir de direnç bölgesini de oluşturalım. Şurada da bir on bir yirmilerde bir direnç bölgesi var. Yani şöyle birazcık daha grafiği rahatlatırsak buraya defalarca gelen ama üzerine çıkamayan bir DESA olmuş. Burada da ciddi bakın, e, momentum olmuş ve satış yemiş. Yani yükseltmek istemiyorlar bu şirketi. Peki burada hangi seviyelere inebilir diye genel price action metoduyla bakacak olursak şurada sekiz yetmiş dörtler seviyelerine geri çekilip burada biraz indikatörleri soğutup sonra kaldığı yerden devam edebilir. Ancak dikkatli olmakta gerek, e, çok fayda var. Gördüğünüz gibi yükseltmek istememişler. Satış mumuyla kapatmışlar sekiz Mayıs günü. E, DESA ile ilgili de yorum yaptık. Karel'e bakalım. Karel'de gelen sorulardan bir tanesiydi. Karel'e baktığımda Karel'de yine, e, bir düzeltme bölgesine gelmiş gibi gözüküyor ama alımlar azalmış. R S I başını aşağıya doğru vermiş. Burada da henüz yeni bir alıma geçmek için uygun gibi gözükmüyor. Direnç bölgesi olarak da on otuz dokuzlar dikkat çekiyor. Bakıyorum biraz daha Karel'den sonra Ereğli var. Ereğli'ye bakalım. O kadar çok, e, soru var ki nasıl tamamlayacağız onu da düşünüyorum. Belki bir sonraki videoda devam ederiz. Ereğli'de de direnç bölgesi yirmi dört yetmiş ikiler seviyesinden geri çekilebilir diye konuşmuştum. Hatta buradaki gap'i kapatıp geri çekilebilir diye. Burada da nitekim R S I aşırı alımlara gelmeden geri çekilmeye başlamış. İki gündür geri çekilen bir Ereğli var. Zaten endekste düşüyor. Burada momentum pozitif olsa dahi e, buradaki momentum da yavaşlayıp geri çekilme devam edebilir. Peki geri çekildiği takdirde ilk geleceği rakam zaten yirmi dört sıfır ikiler. Buraların üzerinde tutunmayı başaramazsa yirmi üç sıfır sekizlere doğru teknik anlamda inecek gibi gözüküyor. Peki, e, şimdi burada hala, e, bayağı bir hisse sorusu var. İsterseniz onları da haftanın geri kalan videolarında bakalım. Ben yine çok da uzun bir video olsun istemiyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Endeksi, siyasal gelişmeleri, ekonomik gelişmeleri beraberce takip ediyor olacağız. Bunlarla ilgili yorumlarımı da çoğunlukla Twitter'da paylaşıyorum. Yine Solmaz Bölükbaşı yazarsanız Twitter'da da benim mavi tikli hesabıma ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da da yine Solmaz Bölükbaşı yazdığınızda yine mavi tikli hesabıma ulaşabilirsiniz. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.